Satıyorum ya. Her gün gidip bankaya para yatırıyorum. Her gün gidip paranın arttı mı yükseldi mi diye mi bakıyorum. Ben hiç bakmam.
Şimdi Karyeyi al demenin sebebi bilançosu güzel.
Yükseldi. Ha. Bilançosu güzel, enerji sektörü. Ondan sonra 80 binlerden 30 bin lira, 28 bin lira gelmiş.
Bir de evet geldi, bayağı düştü.
Daha ne bekliyorsun? Daha.
Buralarda artık alınıp beklenir, sabredilir diyorsun.
Ha, al bekle. Ha, kimisi bir ayda gider, kimisi 3 ayda gider, kimisi 5 ayda gider, kimisi bir senede gider.
Tamam.
Ama ne kadar yok da.
Ama artık alım yerine geldi.
Ya bak mesela adam uşağı 80 kuruştan 70, 94 trilyon zarar açıklamasına rağmen 42 liraya götürdü. Foneti mesela 6 liradan 58 liraya götürdü. Daha ne yapayım? Mia tekniği söyledim ben 85'lerden 1 milyon 200'e götürdü. Daha ne edeyim ben arkadaş ya? Baba cebinize para mı sokayım ya? Allah Allah.
Allah razı olsun hocam, eyvallah.
Ya yeter ki sabredin ya.
Herkese selam. Borsacıdede dün karye dedi. Bilanço sonrası karye bilanço açıklamıştı. Bu videoda bu hissenin temel ve teknik açıdan incelemesini yapacağız. Tabii ki burada anlatacağımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Nasıl ki bu borsacıdedenin söylediği hissenin biz incelemesini yapıyorsak, siz de duyduğunuz, gördüğünüz hissenin incelemelerini kendiniz yapınız. Yatırım danışmanınızla konuşunuz, onlarla birlikte hareket ediniz arkadaşlar. Hiçbir sosyal medya platformundan, bu benim kanalımda dahil olmak üzere, gördüğünüz bir şeyle yatırım yapılmaz. Twitter'dan, şuradan buradan yatırım yapılmaz. Gerçekten duyduğunuz bir şeyi, gördüğünüz bir şeyi incelersiniz ve gerçekten burada bir kar var. Bu anlatılan şeyler doğrudur kararına varırsanız o şekilde yatırım yaparsınız arkadaşlar. Bu borsacıdede de olabilir. Herhangi bir profesyonel yatırım danışmanı da olabilir. Duyduğumuz şeyleri önce biz ne yapacağız? Kendimiz inceleyeceğiz, araştıracağız. Sahibi kim, karı var diyorlar. Gerçekten karı var mı, yok mu? Hisse çok ucuzlamış, çok düşmüş diyorlar. Gerçekten düşmüş mü? Buna bakmamız gerekiyor. Özetle kendi incelememizi yapmamız gerekiyor. Şimdi karye ne iş yapar? Güneş enerjisinden, güneşten elektrik üretiyor. Kartal yenilenebilir enerji ve bunun satışını yapıyor. Yaz aylarına baktığımız zaman bunlar tabii ki üretimleri biraz daha fazla oluyor kış aylarına göre, satışları biraz daha fazla oluyor. Gelirleri de biraz daha fazla oluyor. Bu da tabii ki bilançolara yansıyor.
Hisse senedinin grafik incelemesini yaptığımız zaman gerçekten de dedenin söylediği gibi 78 liradan hisse senedi 28 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada da artık yataya bağlamış hisse senedi. Tabi dede dün söyledikten sonra hisse senedi eksi 2 idi. Eksi 2'den tavan oldu. Şu anda da hisse senedi bugün ikinci gün %5 pozitif. Yani borsacı dede söyledikten sonra genelde böyle oluyor. Hisse senetleri bir gün, işte bilemedin iki gün tavan oluyor. Ondan sonra tekrar negatife dönüyorlar. Ondan sonra asıl gerçekten hisse senedi karlıysa, işte konjektürde uygunsa, para girişi de varsa ondan sonra toparlayıp tabii ki yukarı yönlü hareket ediyorlar. Ama bir iki gün volatilite oluyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bundan sonra şöyle baktığımız zaman RSI'da da aşırı alım bölgesine çok yaklaşmış. Şimdi bu aşırı alım bölgesine girerse bu hisse senedi buradan bir satış yeme ihtimali var. Yani şurada 36 liralar, 30 artık bunu aşırı alım bölgesine sokar. Teknik anlamda konuşuyorum bunu. Teknik olarak aşırı alım bölgesine geldiği için buradan bir satış yeme durumu var. Bu konuda da dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hisse senedine 21 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıktığı için teknik olarak pozitif bölgeye geçti. Kabul ediyoruz ama söylediğim gibi aşırı alım bölgesine girmesine de çok az kalmış. Hisse senedinin detaylarına baktığımızda FK'sının 10 olduğunu görüyoruz. Çok fazla değil, normal bir FK'sı var. Ödenmiş sermayesi 55 milyon, net karı 175 milyon. Ödenmiş sermayesinin 3 katı, 3 katından fazla bir net kar açıklamış. Burası güzel. Katılım endeksi içerisinde de yer alan bir hisse senedi, yani İslami hassasiyeti olan arkadaşların rahatlıkla alabilecekleri bir hisse senedidir. Hisse senedinin özet raporuna baktığımız zaman çarpanlarının iyi olduğunu görüyoruz. Çeyreklik net karlarında bir önceki çeyreğe göre bir düşüş var ama yine de net kar açıklamış. Öte yandan öz kaynak karlılığını da artırmış hisse senedi. Bu bakımdan iyi arkadaşlar. Öte yandan karnesine baktığımız zaman hisse senedinin karlılığının fena olmadığını, büyümesinin fena olmadığını ama borçluluğunun kötü olduğunu görüyoruz. Yani borcu olan bir hisse senedi. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu hisse senedini inceledim ben ve incelemede hani sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim derler ya. Şimdi ortada söyleyeyim ben. En beğenmediğim tarafı borçluluğu. Borçluluğu nakit, özellikle nakiti hızla tükeniyor arkadaşlar. Şöyle nakit akım tablosuna bir bakalım.
Nakit benzerlerinin net artış azalış. Burada %70 oranında bir azalış var. Yani bir önceki aya göre, çeyreğe göre daha fazla artırmış. Ha, 2023 12. ayda daha kötü durumdaymış ama. Fakat yine de nakit akımında, nakdinde bir azalma söz konusu. Ya şimdi buna niye bu kadar takıldık? Tabii ki MEGAP yüzünden arkadaşlar. Herkes biliyor. Borcu olan şirketlere ekstra dikkat etmek gerekiyor. Bu hisse senedinin de borcu var arkadaşlar. Tabii ki biz bir hisse senedini incelerken bütün her zaman olumlu taraflarını anlatmıyoruz. Neyse objektif bir şekilde ortaya koymaya çalışıyoruz. Yoksa oturur kendi kendimizi kandırırız. Tabii ki bir hisse senedinin pozitif tarafları olacak, negatif tarafları olacak. Bir kefenin ağırlıkları gibi düşünün. Siz pozitif taraflarını çok ağır bastığını düşünürseniz pozitif dersiniz. Negatif taraflarının ağır bastığını düşünürseniz de negatif dersiniz. Dolayısıyla burada negatif tarafa borcu olduğunu, borçluluğunun var olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Şimdi takasına baktığımız zaman aylık bazda, 3 aylık bazda, 6 aylık bazda bir toplama var arkadaşlar. Yani şu 5 en üstteki bankalara bakıyoruz. İşte bu patronlar bu hisseyi topluyor mu? Patron hisse satıyor mu? Her zaman bakılıyor. Takasta bakılan şey budur aslında. Patronların da hisseleri bu 5 tanesinde de olacağı için baktığımız zaman aylık bazda ama haftalık bazdaki satışlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Vakıf Ziraat Garanti'den bir satış olmuş. İş yatırımda da alış var. Yani iş yatırımda da alış var. Onu da belirtmek isterim. Fon pozisyonlarına baktığımız zaman 3 tane fonun da bu hisse senedinde pozisyon aldığını görüyoruz. Öte yandan hisse senedinin bilançosuna baktığımız zaman bilançoda tabii benim en fazla dikkat ettiğim şeyin esas faaliyet karı olduğunu biliyorsunuz. Esas faaliyet karında da arkadaşlar bir artırıyor esas faaliyet karını. Geçmiş yıllar kadar artıyor. Çok da fazla artmıyor ama zarardan bir kâra geçiş var. Yani negatiften bir pozitife geçiş var. Bu da hisse senedi için benim nazarımda pozitif hanesine yazacağım bir durumdur arkadaşlar. 3 aylık net karını bir önceki aya göre azaltmış. Ama bir önceki ayda ne yapmış? Zarardan kâra geçmiş. İşte kârında birazcık bir düşüş meydana gelmiş. Böyle de bir fotoğraf var. Yani bu bölümü özetle şunu söyleyeyim. Esas faaliyet karında zarardan kâra geçirmesi ve bu kârı da artırıyor olması benim için pozitiftir bu hisse senedi ile ilgili olarak. En pozitif gördüğüm şeyler bu. Ama öte yandan burada borçluluk hanesinde nakitindeki azalma, burada da benim bu hisse senedi ile ilgili negatif hanesine yazacağım şeylerdir arkadaşlar, değerlendirmelerdir. Artık siz de kendi değerlendirmenizi yapın. Hisse senedine baktığımız zaman grafik anlamda hisse senedi 78 liradan arkadaşlar 27 liraya düşmüş ve buradan tepki veriyor.
Öte yandan hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman bir noktayı da belirtmek istiyorum. Belirtmeden geçemeyeceğim. Defter değeri 41 lira arkadaşlar. Yani bu hisse senedi defter değerinin dahi altında işlem görüyor. Yani bu hisse senedi çok düşmüş. Yukarıdan çok düşmüş arkadaşlar. Defter değerinin bile altına gelmiş. Yani tasfiye fiyatının bile altında. Hani kapıya kilit vursalar, malını mülkünü neyi varsa satsalar, borsadan çıkıyor deseler bir lota verecekleri para 41 lira 53 kuruş iken şu anda 34 liradan işlem görüyor hisse senedi. Ne kadar ucuz olduğunu anlayabiliriz buradan. Yani yukarıdan aşağı gerçekten ciddi bir düşüş yaşamış hisse senedi ve yataya bağlamış. Burası okey ama hisse senedinin de biraz borçluluğu olduğunu, biraz değil borçluluğu olan bir hisse senedi olduğunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hisse senedi incelememiz bu kadar. Söylediğim gibi anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ve sadece bilgi vermek amaçlıdır arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.